Oynama, oynama Ahmet.
Dayı.
Ahmet.
Dayım senden bir cücene oğlum yapma.
Aa, o...
Ulan yok yok kazma kazma.
A- annemin ellerini bağla Osman.
Eyvah.
Osman ellerini bağla.
Sarımsak.
Sarma. Tok tok.
Bok.
Tok.
Bok değil su.
Pas.
Yok.
Pas son hakkınızdı. Pas daha yok.
Ya oyna sen devam ede ya.
Benim aklım bir...
Dışarı ver.
Dayı oyun oynuyoruz da.
Ya bir sefer biber ben buraya
Dayı.
Ama Ahmet çelik oyun oynar, ne oynar?
oynayayım. Ha bu çemenceye nasıl dayanayım kurban olayım sana Allah dayı.
Yabancıya dönelim şimdi.
Kırma.
Arkadaşlar oyunumuza başlamadan önce e, Laz dayımıza bir oyun yapıyoruz.
Tamam.
Normalde dayım çek şurayı e, şu kelimeleri biliyor ama biz ona farklı kelimeler söyleyerek onu biz kandıracağız.
Girme daha ben sana değil bağla beni sağ bağlama. Bağlama. Sen abi evin içine dolaş buraya kamerayı kur, yemek ede, dolaş.
Bu akşam gülmek garantili bir oyunumuz gelecek inşallah.
Ona bir yere kaç koş, şimdi oraya otuz altı diye bir şey yok.
Bu videoya devamını izleyin.
Oraya yatayım.
Evet arkadaşlar, iyi yayınlar. Bu akşam burada bir oyun oynayacağız. Oyunu Laz dayım tanıtacak ve sahneye Laz dayımı istiyoruz. Dayı o halin
Ha?
Gel. Evet, oyunu bir tanıt. Ne iddia, iddia için geldim bu oyuna. Başını açtığımız hal hareketler.
Ya arkadaşlar, ben eve inek alacağım, karı tutturdu, ben inek bakmam, ben inek bakmam. Ha buraya Osman da bir dedi ki bir oyun yapalım. Kim kazanırsa o dedi kazanacak, kaybeden kaybedecek. Şimdi e, ben kazanırsam inek alacağım, benim karı bakacak ona. O kazanırsa ben de çerçeveleri taktıracağım. Tamam mı?
Evet.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam, tamam kabul.
Ha?
Tamam kabul.
Ha.
Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz. İlk önce dayıma müziği takıyoruz duymaması için.
Böyle zaten duymayarım ki.
Şimdi zaten böyle de duymuyorsun. Şimdi test edeceğiz seni dayı.
He.
Çünkü senin e, kandırmaların meşhurdur.
Tamam.
Şu anda ses geliyor mu? Dayı.
Geli.
Dayı.
Oo.
Beni duyabiliyor musun? Dayı. Oo dayı başladı oynanama.
Ne çemence mi konuşsan?
Oo. Oo.
Ha bura çöker aşağı.
Tamam. Evet, duymuyor. Dayı şunu şunu tut.
Desen eli yüzünü bağla.
Evet. Dayım şu anda duymuyor. Şimdi.
Emin misin ya şey?
Duymuyor. Müyesser'den. Şimdi senden başlayalım.
Bak bir de kaybetmek var ha.
Oyunumuzu anlatıyorum.
Anla.
Dayım coştu. Bu neydi dayım ya?
Ahmet oynama, ben sana bir şey soracağım şimdi.
Dayım. Gözüne kurban olayım dayı. Şimdi oyuna başlayacağız. Oyuna başlayacağım için sen şimdi müessenciyi dinleyeceksin. Dudaklarından ne kelime çıktığını tahmin edeceksin.
Onu ben demem.
He tamam. Açıyorum şimdi, oynama ha şimdi.
Sanki duyuyor bu. Ahmet duymuyorsun değil mi?
Hadi tamam. Hadi başlıyoruz. Oo dayı.
Ulan oynama, oynama Ahmet.
Dayı.
Ahmet.
Dayı.
Oynay ama bu olmadı.
Ama anlat anlat.
Ama bir dakika. Dur, dur, dur. Başlayacağız. Buna odaklan, buna odaklan. Horanı bırak, horan yok.
Sen bana bakacaksın.
Tamam.
Tamam da.
Sen bana bak.
Biraz oynayacak
Arkadaşlar.
Ama
Yabancı müzik
bırakın.
oynama, ben anlatayım sana.
açalım ya.
Arkadaşlar bu böyle olmuyor.
Oynay tamam.
Horanı kaldıracağız. Yabancı müzik açın.
Ya yok yok az çok güzel müzik idi. Dur bir bulayım
Ama oynama.
Tamam, ben bir anlatayım sana, ondan sonra
kendimi ya.
Tamam oynayalım.
oynarsın.
Tamam ha.
Tamam şimdi evet Müyessinci.
Evet.
Oyunu kısaca bir öz bir şekilde anlatıyorum. Bu gördüğün kelimeleri dayım anlatıyorsun.
Evet.
Oo dayı. Ha, anlatıyorsun.
Evet.
Dayımla bunu bulmaya çalışacak, tamam mı? Dur.
Ne sanki? Ne sanki?
Şimdi ben sana diyorum.
De. Ne de?
Kürek. Kürek.
Çürek.
Ha.
Ahmet! Dur.
Bağırma, o kadar fazla bağırma.
Ahmet! Çürek! Çürek!
Ey karamışın dalı ya ev bende yani.
Ya!
Ey karamışın dalı ya ev bende yani.
Boy! Bu oyun bozanlık ediyor, böyle olmaz.
Alayım senden bir cül cene ulo yani.
Saniyen gidiyor, saniye.
Alayım senden bir cül cene ulo yani.
Aa, olmaz Osman, yabancı müziğe dönelim.
Oh, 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 oh.
Böyle olmaz. Sahneyi durduralım.
Tamam tamam.
Dur dur dur.
Kürek ses dudaklarını ölçersin.
Ahmet!
Ellerim bağlı.
Ellerimi hareket ettim ya.
Evet.
Çürek!
Güler.
Çürek! Çürek! Çürek!
Suval.
Yok torba! Çürek!
Çorba mı?
Çürek! Çürek!
Sesli dedi.
Ulan çürek!
Kes. Pas, pas, pas hakkım var.
Gel ben gülüyorum. Ben kaybettim şimdi.
Pas hakkım var. Pas hakkım var. Pas hakkım var.
Pas, pas, pas!
Tamam. Kazma.
Pas mı?
Kazma. Kaz, kazma.
Ahmet! Kazma!
Yazma.
Ulan yok yok, kazma, kazma!
Yazma, yazma.
Elini göstermek ya, ya tamam bir puan.
Kazma. Kazma, kazma.
O mu kazanayım ben de
Olmaz.
Evet o dedi.
Eyvah!
Annemin
Dedim sana. Sü, sürpriz.
Eyvah!
ellerini bağla Osman. Osman ellerini bağlayalım.
Ya, o zaman ellerimi bağla, ben
Yok yok sen hareket ediyorsun.
Neyse önce sen hareket ettin, onun için ellerini bağlıyoruz.
Evet.
bu oynay zaten ki.
Laz dayı coştu.
Avucu durdurun.
Böyle Laz dayı coştu. Evet, oyunu bağladık.
Ellerimi kullanmayayım mı?
Ellerini kullanmadan saniyen gidiyor. Bu arada geleceksin, inekleri alacaksın. Ben sana diyeyim onu. Evet.
Değil mi? Hadi. Ne, neydi? Kazma.
Yok.
Neydi? Ahmet! Sarma, sarma! Sarma!
Sarımsak.
Sarma! Ulan sarma, sarma!
Sarma.
Ha?
Evet, iki etti.
Ha, o, kazanayım öyle de.
E, kazanıyor tabi.
E, o zaman ben niye öyle ayrı tisle diyorum ona?
Puding.
Ne?
Puding.
Pudik!
Poşet.
Ahmet pudik!
Murşit.
Yok kuşun! La pudik!
Maymun. He?
Pudik! Pudik!
Murşit.
Pudik! Pudik!
Murşit.
Lan ne muşiti?
Pas hakkım var.
Murşit mi?
Pas pas!
Pas hakkım var.
Ben bilmiyorum.
Son son pas.
Geç başka de.
Pas o mu diyeceğim? Ha.
Son pas hakkı.
Top.
Öyle bir çalay ki.
Ya sen oyna işte, oynamadı ama.
Yiyeyim o gözleri de onlar ne güzel güzel. Yiyeyim o gözleri onlar ne güzel güzel.
Tok tok.
Çöz.
Tok.
Kor.
Tok tok.
Bok. Bok.
Yok yok. Tok tok.
Tor.
Daha kısa tok.
E, bok değilsin.
Ne bok sen ya sen ya. Bak bizi duyuyor ama.
Daha oynat bakalım, de bakalım.
Tok tok.
Yok.
He he yok. Pas pas.
Yok mu?
Pas mı?
Yok.
Pas son hakkınızdı.
Ne oldu şimdi?
Ya oynasın, devam ede ya.
Pas daha yok.
Benim aklım bitti mi? Haberlerimi niye bağladın ama?
Kuzina.
Ey, ha bunu bir dışarı versene. Sesi dışarı ver.
Dayı oyun oynuyoruz da.
Ya bir sefer bir ver, ben nereye oynadığımı görsünler.
Nereye oynayayım ben?
Ya bir bak.
Dayı.
Buraya oynayayım.
Ama Ahmet Çelim oyun oynar diye oynarsın.
Ha bu kemençeye nasıl dayanayım, kurban olayım sana bak.
Yabancıya dönelim. Şimdi yabancıya dönelim.
Şimdi yabancıya dönelim.
Bak.
Yabancıya dönelim şimdi.
Bok mu ya don bakayım.
Ha.
Öyle bir.
Şimdi geçtik müessenciye geçeceğiz biraz sonra.
Ahmet kaç tane bildi? Bir tane mi?
İki.
İki tane mi bildi? Ne biliyorsun sen iki tane bildiğini?
Ulan kemençe salah da.
Ha bunu kulaklığını kontrol edin.
Yok yok, duyamaz anne o.
Ha?
Tıkandı kulaklarını, tıkamış konu.
Topa geçtik şimdi.
Öyle de bağlamışsın sen eli, eli de bağlarsın ya.
Yırmak.
Yırmak! Ulan ha! Ya etme Ahmet.
Lan.
Yırmak, yırmak! Ahmet oyun bozarlık etme.
Sarmak, sarmak.
Yırmak, yırmak.
Yırmak.
Ha, yırmak.
Üç etti. Mısır unu.
Misir uni. Misir unu.
Puşkulli un.
Ha, puşkullu un. Misir uni.
Misir uni.
Uni. Ha. Ha, o duymadın hepsi değil mi Osman?
Ben diyeyim. Yo.
Çerçeveleri kaybettin.
<laughs> Duyay duyay.
Seni yaramaz seni.
Vallahi duymuyorum ya. Ben müziğe bakarım da.
Duymuyor musun? Öyle mi?
Dudaklarından anlarım anne.
Ama bizim kelimelerimizi nasıl, nasıl cevap verirsin o zaman?
Kaç senelik karımsın da dudaklarından anlarım onu.
Çerçeve var işin içine. Öyle oyun bozarlık yok Ahmet.
Parti.
Harçı.
Yavaş bağır.
Aşı.
Anne yavaş bağır ki şey olsun.
Harçı.
Aşı, aşı.
Ne aşısı Ahmet?
Ne?
Harçı, harçı.
Aşı.
Harçı.
Haşı.
Allah'ım ya, adına kurban. La harçı, harçı. Harçı. Harçı.
Harçı.
He.
Ha.
Evet, şimdi Müyesengim'e geçti. Evet arkadaşlar, videonun ikinci kısmına geçtik. Şimdi Müyesengim'in kulaklığında kulaklıklar var. Dayım anlatsak Müyesenge bilmeye çalışacak. Evet dayım, tekrar sahneye gelin.
Kaç sıfır yeniyorum?
Evet dayım şu anda üç sıfır önde.
İnek şu anda geliyor.
İnek şu anda gelmek üzere.
Yola çıktı.
Eğer Müyesengem dört tane bilirse çerçeveyle takılacak, bilemezse maalesef inekler gelecek.
A Ahmet iki miydi?
Ahmet üç.
Uç.
Üç.
Evet.
Ben dört tane bilmem lazım.
Evet. İnşallah dayım güzel alır. Sen o kadar bağırdın ki Müyesenge.
Bak. Ellerim bağlı canım.
Ama bana demiyorsunuz ki.
Bağlayacağız.
Dayımın elini kolunu bağladın. Şimdi bakacağım dayımın sesi çıkacak mı?
Ha, belli olmaz. Şimdi gelecek ayağı kollar Lazdayı.
Evet dayım.
<laughs> Hadi bakalım. İyi bağlan Osman.
Ha.
Hiç hareket etmesin.
Ha.
He.
Ha.
Evet arkadaşlar, çok güzel şifre de var buraya. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Müyesenge beni duyuyormuş. Test ediyorum.
Duymuyorum.
Müzik geliyor mi ya? Müzik geliyor mi?
Geliyor dayı. Evet dayı, şimdi su kitaplar açıyoruz buradan.
E getir.
<laughs> Dayı kedi yakışmış ama.
Ha. Kulağıma de bakayım nedir?
Güzel oynayalım, yanlış deme. Hamsi balığı.
Oh.
Biri mikrofonu takmış ya.
<laughs>
Yok vallahi.
Ne?
Kemer.
Ha. Karnın çok ağrıdı mı gidersin oraya. Karnı ağrısı tuttu mu sen oraya gidersin.
Ağzı oynat ama kelime oynatacaksın.
Ne? Aa, yalan ama yalan mı değil o?
Pas de.
Abi.
Pas diyebilirsin.
Ne di?
Geçeyim mi?
Ama bir şey demeyin ki. Güzel de güzel. De söyle de. Aa, bir şey demeyin, şey demeyin işte ama. Ne diyorsun?
Yavaş yavaş.
Bir şey değil.
Değil tabii. Çene, çene, çene.
Ne değil? <laughs>
Niye bağıracağım sana böyle da?
Ee,
Çene, çene.
Güzel anlat, güzel.
Çene, çene, çene. Karn ağrısı aldı mı seni gider oraya da rahatlar.
Türkçe mi değil, ne değil?
Türkiye'de o yaylalar, yaylalar. Hadi hadi geç geç yemedi hadi.
Ama ben öyle mektup sana Ahmet.
İnek geliyor arabaya bindi bile. Varanca, varanca, varanca.
Arkadaş kelimemiz varangel.
Hadi varanca.
Ay, bu boyu bozarlık ediyor, öyle olmaz. Ben kabul etmiyorum.
Ha, hadi düzelelim tamam.
Hadi. Buyurun. Varancel, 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 varancel. İlla, illa ben niye anlaştıracağım?
Faraş.
Paraş, paraş, marancel, maran, varancel, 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 varancel.
Ne? Faraş.
Varancel, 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 varan, varancel, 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 ceset diyemedim.
Varaş. Baraj.
Ne? Anten, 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 anten.
Demek.
Seyirciler duyar anten, anten, anten.
Anten.
Ah, tamam.
Oo!
<laughs>
Dur, bir tane daha kaldı.
Ne? Ne? Vaşi, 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 vaşi.
Ama bu sen Osman bir şey
Güzel, güzel bir kelime.
Vaşi, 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 vaşi.
dedi. Ben öyle mektuba. Wi-Fi.
Oo!
Hey!
Sen bunu bari zor soralım.
Ne? Oğlar kola verdi işte aslında.
Puding.
Ne?
Puding.
Bu ne?
Puding.
Pudik, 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 pudik,
Munik. Munik. Putin.
Puding.
pudik, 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 pudik,
Putin.
Hayır, puding, puding.
pudik. Ne?
Puding.
Puding, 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 puding,
Mudin. Pudik.
Puding.
puding, puding.
Dört. Kaç oldu?
Pudik.
Üç mü oldu?
Evet evet beraber artık.
Berabere.
Uçuk.
Evet.
Berabere.
Daha şire şire bağ
Yok yok. Son bir tane eğer bilemezse berabere kalıyor. Son bir tane anlatıyorum.
Berabere kalsın.
Son bir tane ona göre anlat dayı.
Biz seyirci olarak da beraber kalmalarını istiyoruz.
Tamam.
Bonca.
Karalarını, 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 karalarını,
Ama Ahmet oy bozarlık etme cüz da.
karana, karınca, kara, kara, karalarına, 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 kara, karası, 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 kara, kara, kap, kara, kara kazana kayna, kara oy kaynana kaynana, kara kazana kayna, kara kazana kayna.
Karaca mı? Ne değil? Kara. Kara kazan. Kaynar. Bu Türkçe mi değil?
Karalarına,
Karalahana.
Ay dayı.
Çerçeveler Müyesser yengemin dayı. Dayı sana da güle güle.
Kaç oldu?
Öyle bir şey yok.
Osman kaç oldu?
Bir değil ya.
Dört oldu.
Dört oldu. Ben mi kazandım?
Sen kazandın çerçeveler dayı.
Ha.
Laz dayı çok geçmiş olsun.
Evet çıkaralım.
Geçmiş olsun.
Dayı sana da güle güle.
Ben kazandım. Yaşasın.
Öyle, o kadar bilemez.
Kaç tane bildim ben?
Bir film ettiler ya.
Kaç tane bildim?
Bir film dondi, bir film dondi.
Müyesser teşekkür ederiz.
Ha, sesi belki de açmadı ha.
Çerçeveleri kap kaptınız.
Bir daha
Telefonun sesini mi
Evet.
Oldu mu?
açmadın?
Dört tane bildin.
bir daha kule
Dayım üç tane bildi.
Ha.
kule vardı.
Bu da demek oluyor ki.
Osman, telefonun sesini
Bu da demek o.
Açtık, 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 açtık dayı.
açmadın değil mi? Ha.
Baba son ses açık idi.
Son sesteydi.
İyi.
Hiç duymadım.
Dayı e, çok usta bir anlatışla zor bir anlattın. Dayım Müyesser hepsini bildi.
Ee,
Olsun da hakkıdır.
Onun için hakkını hayırlısı.
tamam şu tarığı da bir atalım.
Hakkıdır, hakka tapan milletin.
Ne zaman taktırırsın sen söyle.
Ee, bir daha kar, kara kışın ortasına.
Hakkı da hakka tapan milletimin istiklal diye bir şey yok. Ne zaman taktırırsın?
Kara kışın ortasına.
Karakışın ortası bitti.
Daha bitmedi, Mart ayı çok sert aydı.
Yani o zaman Nisan'da.
Aha.
Nisan'ın beşi.
Tamam, tamam. Nisan'ın beşinde tamam.
Hadi hadi on olsun. Tamam bir hak vereyim sana beş şunda.
Tamam, hadi. Tamam.
On
Evet
Tamam.
ile.
arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz bitmiştir.
Kalk bakayım, yoruldum ya.
Allah'a emanet, görüşürüz diyorum.
Yol beri bakayım.